Dof rek.
On dokuzdan olmadığı için sabah yaptı onlar, onu buraya.
Mu ne nga romb ko allo.
Waaw. Suma fuufee waati ngeen paas keneen accéléré leen njëkk a dem after nga paas. Allez, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ndoyu mu waaw, very good. Oko mu téye. Ajindi, ajindi. Bolo ke tati ajindi. Yes, go na move, na move. Yes, let's juggle the ball. Move.
E, yurt içi ve yurt dışından, e, yurt dışından da e, Afrika kökenli, özellikle Gana, Nijerya, e, Fildişi Sahili, Gambiya gibi ülkelerden e, Türkiye'mize e, genç yetenekli Türk futbolcuları kazandırmak istiyoruz. Buradaki amaçlarımdan bir tanesi de e, bildiğiniz gibi birçok e, Süper Lig takımlarımız veya P T T birinci takımları şu anda ekonomik savaş içerisinde, ekonomik bunalım içerisinde. Nedeni çok pahalı futbolcular transfer edip e, müthiş bütçelerle e, ve daha sonra da kulübü zor duruma e, sokuyorlar. Benim amacım da böyle genç yetenekli futbolcuları getirip kulüplerimize kazandırmak, daha sonra da kulüplerimizden, Türk kulüplerimizden e, Avrupa'ya açılmalarını sağlamak. Şu anda e, Türkiye'de bulunan ki yaklaşık iki haftadır e, Türkiye'deler. Biz daha önce Afyon'daydık, Afyon kampında. E, Burdur'a geldik, Makü'ye. Şimdi Antalya'dayız. E, Antalya'da da burada e, güzel bir otelde konaklama yapıyorlar. Ve aynı zamanda da geçtiğimiz günlerde işte Batman Petrol Spor gibi, Antalya Spor gibi, yani U on dokuz takımı e, ve Alanya Spor U on dokuz takımı gibi hazırlık maçları yaptık. E, hepsi de yaş ortalaması iki bin altı, iki bin beş, iki bin dört, iki bin üç ve iki bin iki aralıklı ki şu anda bu grubun içerisinden bir tanesi Antalya Spor U on yedi'de iki bin altı doğumlu, iki tanesi de iki bin dört doğumlu U on dokuzda Antalyaspor'a kazandıracağız. Gerekli girişimler ve toplantıları yaptık.
Alanyaspor'un.
Amacımız tabii Alanyaspor'da iki tane var U on dokuza verip burada U on dokuz altyapıda oynayıp bir sene sonra vitrine çıkarıp profesyonel yapıp hem Alanyaspor'a e, maliyeti düşük olan böyle genç futbolcuları kazandırmak Türk futboluna, Aynı, aynı zamanda Antalyaspor için de geçerli.
Alanyaspor'da var herhalde.
Hem de e, kulüplerimize fayda sağlasınlar. Amacımız bu. Şu anda e, Antalyaspor'da hem U on yedide U on dokuzda üç tane futbolcumuz zaten anlaşmış durumdayız. Ya ki önümüzdeki günlerde inşallah A takıma kadar yükselecekler. İki taneyi de Alanyaspor şu anda takip ediyor. E, dolayısıyla çeşitli kulüpler var. Denizlispor'un istediği ki şu anda Denizlispor'un işte dedim ya geçmiş yıllarda transfer tahtasının kapalı olması bu pahalı transferlerden dolayı. E, iki tane de Denizlispor'a P T T birinci Lige var. E, diğerleri için de daha görüşmelerimiz devam ediyor. on altı Eylül'e kadar Türkiye'deler. Yani Antalya'dalar. E, İnşallah birçoğu geri kalan da e, bu futbolcularımızı kulüplere vermek istiyoruz.
Um, well, uh, first of all, I would say thank you for the invitation. This uh, Amja is my Amja, my uncle. And then uh, we came through his inter uh, invitation. We're here on a training camp and then uh, playing trials uh, with teams, having test games. All was um, organized by him.
E, biz öncelikle M A K Futbol olarak Mehmet Ali Gürbay'a çok teşekkür ettiğimi, benim aynı zamanda amcam e, gibi dedi Osman Koli. Osman Koli aynı zamanda e, Gambiya milli takımının yıllarca kaptanlığını yapan bir futbolcusu. M M K Futbol Akademi ve Futbol Kulübü olarak şu anda Türkiye'deyiz. Kendisinin daveti üzerine geldik ve burada da antrenmanlar ve hazırlık maçları yapıyoruz. Bu gelen genç yetenekli futbolcularımızla e, özellikle Türk futboluna ve Avrupa'ya bunların futbol oynamalarını sağlamak. O amaçla buradayız.
We have uh, three players. Recently, two are here training, and then the other one is already in Antalya, training with Antalya Sport. Uh, they scouted three players uh, from us, which is a plus, and uh, we really appreciate. Uh, we're looking forward uh, to finalize the whole deal. And then uh, there's another two players.
Assalamu alaikum. I'm Ibu Nene Gassama from Gambia, M A K Academy. Uh, I am so glad to have you here. Yeah. My what I saw in Turkey here, it is so different in Gambia.
Education.
Yeah, the education, the education here and Gambia is quite different.
Kukunya gibi, Brezilya futbolcu gibi hayali öyle olmak. E, Türkiye'de Gambiya arasında çok farklı eğitim sistemi var. Ben futbolu tercih ettim ve Antalya'da, Türkiye'de, burada her şeyden çok memnunum. E, o yüzden ileride Kukunya gibi iyi futbolcu olmak istiyorum.
I'm so glad to be in Turkey here. Uh, I really like your support, Am Amja. Uh, Here in Turkey, I really experience more, like in football here is very easy.
Okey, ben aynı David Alaba gibi bir futbolcu olmak istiyorum. Hayallerimden bir tanesi bu. Türkiye'de şu anda bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum e, diyor. Ve inşallah ileride de e, Bayern Münih'te futbol e, yaşantımı sürdürmek isterim diyor.
Alanyaspor, Alanyaspor, Alanyaspor.
Antalya Spor, Antalya Spor, Antalya Spor, Antalya Spor.